Hey Valorantçılar, neden sürekli kaybettiğinizi hiç düşündünüz mü? Belki de cevap, grafik ayarlarınızda saklıdır. Gelin bu konuya ve ardındaki felsefeye hızlıca bir bakalım. Olay aslında çok basit. Bir yanda oyunu ultra grafiklerde sinematik bir film gibi yaşayanlar var. Diğer yanda ise rekabet için her şeyi en düşüğe çekenler. İşte bu seçim sizin için oyunun bir sanat eseri mi yoksa bir savaş alanı mı olduğunu gösteriyor. Ultra grafikler. Evet, harika görünürler ama tehlikeli tuzakları da var. Yani oyun yüksek detaylarla, gölgelerle sizi atmosferin içine fena halde çekiyor. Ama bu güzelliğin bir bedeli var: dikkat dağınıklığı. Daha da kötüsü, o güzelim yapraklar var ya, Killjoy'un alarm botu gibi önemli bir ekipmanı sizden saklayabilir. Oyun resmen siz fark etmeden düşmana yardım ediyor. Düşük grafikler, tamam kabul, pek güzel değiller ama inanılmaz keskinler. Bütün o görsel süslemeler ortadan kalkınca dikkatinizi dağıtacak hiçbir şey kalmıyor. Bu ne demek? Daha yüksek F P S. Yani daha akıcı bir oyun ve daha hızlı tepki süresi. Profesyonellerin bu ayarları seçmesinin sebebi de tam olarak bu. Onlar için felsefe şu: daha az gör, daha çok kazan. Ve son olarak, bu seçim aslında sizin oyun psikolojinizi de belirliyor. Ultra grafiklerdeki oyuncu oyunu adeta yaşar ve yenilince suçu dünyaya atar. Ya gölgedeydi görmedim. Düşük grafiklerdeki oyuncuysa oyunu çözer ve sorumluluğu üstlenir. Benim hatam, pozisyonum yanlıştı. Yani soru şu, kiminle savaşıyorsunuz? Oyunun dünyasıyla mı yoksa kendi hatalarınızla mı? Kısacası grafik ayarınız teknik bir detaydan çok daha fazlasıdır. Oyunda bir sanatçı mı yoksa bir savaşçı mı olduğunu tanımlayan bir felsefedir.